Kavanaugh's. I think that's a bar over at the plaza.
Oh, come on. We're about to clock out.
Yeah, I don't write the messages. I just read 'em.
Ah, come on, kid. Guess I'd rather torpedo my evening than torpedo my pension.
Evet değerli dostlar, The Precinct e, arka sokaklar kaldığı yerden devam ediyor efendim. E, görevimiz merkezden ayrılıyoruz. Bakalım bu seferki görevlerimiz neler olacak? Hep birlikte görelim. Aracımıza binelim. Kelly'yi bekleyelim. Bu Kelly arkadaş bizden ayrılmıyor ya. Kavanux bara git. Çekilebileceğiniz mi? Hadi Kelly, hadi biraz hızlı. Selamun aleyküm.
Thanks for joining us. Now that we're all here, I want to introduce you to Antonio.
Bize katıldığın için teşekkürler. Şimdi hepimiz buradayken sizi Antonio ile tanıştırmak istiyorum.
He's got inside information about the August Gang, and he's willing to share.
Agust çetesi hakkında içeride bilgileri var ve paylaşmaya istekli.
Just out of the goodness of his own heart, huh?
Geçiyorum burayı.
Ground team, on me. We'll hold this position by the door and watch for runners.
Yer ekibi benimle kapının önündeki o pozisyonu tutup kaçanlara göz kulak olacağız.
These goons aren't expecting us, so we should catch them off guard.
Bu serseriler bizi beklemiyor, o yüzden hücum ekibi yaklaşmaya başlayın.
Breach team, begin your approach. Remember, Costa is your primary target. We want him alive. According to our source, he's in a red jacket.
Oğlum şu ışıkları açın bari lan. Unutmayın.
On my mark, three, two, one, mark.
Kost işaretimle. üç, iki, bir. İşaret. Kıpırdama. Şef ekibim sayacağız. Takviye ihtiyacım var hemen.
Ground team, get in there!
Yer ekibi girin içeri. Hadi giriyoruz. Gir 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 gir. Of be, ne girdik arkadaş.
Got a positive I D on the leader, sir. He's in a red jacket.
Sevin be abi.
Remember, we need him alive.
He's shooting!
Abi bu kadar kişiye şuraya baksana. Tek yani bel tabancasıyla gidiyoruz ya.
Central, suspect is neutralized. Take him down!
Fena saldırıyor hoca. Öldü öldü. Rıza baba.
He's shooting! That's a police officer!
Yalnız bak şarjör bitiyor hoca.
Suspect is down. Take him down!
Öldü. Oğlum çok kötü saldırıyorlar ya. Nefes aldırmıyorlar bize. Hoca mermi bitti, beni koruyun.
Shots fired!
Beni nasıl vurdun sen ya?
He's shooting! Shots fired!
Bu hiçbir işe yaramıyor ki. Ya yatarım yatmasına da adam beni vuruyor abi. Ekipman yok ki.
Lan çık.
Shots fired!
Şimdi mermim doldu oğlum, geliyorum. Bekle.
One less bad guy.
Geberdi it oğlu it. O da öldü.
Suspect down.
Bu Mesut'un silahına benziyor.
He's running.
Ekipman değiştirebiliyoruz mu ya? Buradan hiçbir şey açılmadı ki. Haydi yürü yürü yürü. Bu bizim silah şeye benziyor. Mesut'un silahına. I, ı, ı, ı. Çoban Spor. Lan kaçma dur. Abi uygun güç ne? Adam. Dur. O zaman. Lan şerefsiz dursana. Gel buraya.
Don't make it worse for yourself.
Oğlum gel buraya gel.
Hey.
Gel buraya ulan. Oha. Vay namussuz. Durun hoca durun. Pislik herif. Öldü namussuz.
Zırhım var lan bunun, ne bu? Bize zırh falan işlemez hoca. Oha. Yat yere yat.
You have the right to remain silent.
Susma hakkına sahipsin dostum. Gel lan buraya. Bak, kimlik kontrolü ne ya? Zaten tutuklayacağız bunu. Çözümle.
You got this, kid?
Hemen tutuklayalım bunu.
You could have checked their I D.
Yürü. Şerefsiz. Oğlum.
Just relax, will you?
Bindir şunu arabaya.
You had a good long while to make trouble out here. Now you're gonna be with us for a good while longer.
Dur şurada.
You got the wrong guy.
Tell it to the judge, numbnuts.
Tepe lambası açık falan.
Quit struggling.
Gel bakayım gel. Yoğun bir gün geçti hoca. Mateo Costa. Suçlar Rico tutuklanmaktan kaçma. Evet. Haklar okundu. Heh. Hocam.
All right, officers. Organized crime has finished their initial sweep of the steel mill.
Pekala memurlar organize suçlar çelik fabrikasında ilk tarama bitirdi. Oranın August çetesine birinci operasyon üssü olduğunu doğruladılar.
They have confirmed it was the August Gang's primary base of operations. The D A is satisfied that we have enough evidence to prosecute Matthew Costa as the leader of the organization.
Savcı Mateo Costa'yı örgüt lideri olarak yargılamak için yeteri kanıtımız olduğunu ikna oldu.
That mean we finally get a little peace and quiet around here?
Bu sonunda buralarda biraz huzur bulacağımız anlamına mı geliyor?
You know how this works, Sergeant.
Bu işte nasıl yürüdüğünü bilirsin çavuş.
We take down one scumbag, the rest scramble to fill the void.
Bu pisliği indirdiğimizde geri kalanlar boşluğu doldurmak için çırpınır. İçinden bir ses diğer çetelerin önümüzdeki günlerde yeni tepe kralı olmak için tüm güçleriyle ortaya çıkacağını söylüyor.
My gut says the other gangs will be out in force in the coming days, trying to become the new kings of the hill. Our job is to stop them.
Bizim işimiz onları durdurmak.
But that's for tomorrow.
Ama bu yarın işi. Bu gece akılların uykusunu uyuyacağız.
Tonight, we sleep the sleep of the just.
Bu iş için çağırdık. Hepiniz dağılabilirsiniz diyor.
Good work, all of you. Dismissed.
Except you, Cordell.
Hadi dostum.
My office.
Şefle konuşalım. Şef. Rıza baba.
Your father would have been proud of what you did today, Cordell.
Babam bugün yaptıklarına gurur duyardı Cardell.
I know he inspired you to enlist in the A C P D.
A S P D'ye katılman için sana ilham verdiğini biliyorum ve eğer bu seni polis olmaya umut ediyorsa sonuna kadar destekliyorum dostum.
And if that motivates you to be a good cop, I'm all for it.
Thank you, sir.
Teşekkür ederim amirim.
I've been meaning to clear the air about something else as well.
Başka bir konu hakkında içimi dökmek istiyorum. Bir şeyler duymuş olabilirsin ama bunu doğrudan benden duymanı istiyorum diyor.
You might have heard things, but I want you to get it straight from me. The department did everything we could to track down your father's killer. I headed the investigation myself.
Aa, babanın katili bulmak için eline gelen her şeyi yaptı.
But on a case this big, in a town this dirty, no one wants to step forward for fear of catch.
Biraz ben yürüttüm diyor.
Was it random? Intentional?
Rastgele miydi, kasıtlı mı, kafadan kontak biri mi bilmiyoruz.
Someone sick in the head? We just don't know. Like I said, your father would have been proud to see you in that uniform.
Dediğim gibi baban senin o üniformayı görmekten gurur duyardı.
Speaking of which, I want you to
Tamamdır Rıza Baba. The Prince. Batı Averno köprüleri şimdi açık. Artık buralardan geçebileceğiz. O bildiğin G T A lan bu. Güzel güzel. Averno Santiel, Soğuk Çelik. August çetesini fabrika genel merkezini bastı polis. Free Brooklyn tarafından. Wow. Averno Santiel, August çetesinin lideri ortaya çıktı. İçeri deniş. Vay, August lideri öldürüldü. Oğlum müthiş bir oyun lan bu.
I wish I could say otherwise, but it's a royal mess out there today. Chandler, Sayers, Christie, Selby, make sure things stay.
Anlaşıldı şef.
Cordell, Kelly, Chief wants you to.
Will do, Kowalski. What do you know, kid? They got you talking to the detectives already.
Vay be velet. Şimdi dedektifle konuşmaya başlamışsın.
You must be doing something right.
Bir şeyleri doğru yapıyor olmalısın diyor. Oh. Tamam, burada kalıyoruz değerli dostlar. Yeni görevle karşı karşıya geleceğiz. Evet efendim. Beğenip abone olmayı, bildirim çanı açmayı unutmayalım. İyi günler, iyi akşamlar.